Malum yakında Deadpool ve Wolverine filmi geliyor. Bu videomuzda ise o film gelmeden önce izlemeniz gereken filmleri kısaca ele alacağım ve bu videoyu izledikten sonra kesinlikle direkt sinemaya girmenizi isteyeceğim. Çünkü öyle bir video olacak ki bu filmi izledikten sonra tüm X-Men evrenlerine ya az çok hakim olacaksınız. Hiç bilmeyen birisini bilgili birine dönüştürüp öyle sinemaya sokmaya niyetim var. Filmde kimler var, nasıl kişiler var, konusu ne olacak onu şu an bilmiyoruz. Film geldiğinde ise bu konuyu yine konuşuruz. Şimdi ilk izlememiz gereken ve ilk başlamamız gereken film X-Men 1 filmi olacak. Bu filmde ilk X-Men konularını ele aldılar. X-Men'lerin Magneto ile Profesör arasındaki kapışmayı aldılar. İlk 3 bölüm boyunca böyle devam ettirdiler. Ve ilk 3 bölümde ise Magneto'nun haklı olduğunu gördüğümüzden sürekli Magneto'nun isteği mutantlar insanlarla aynı olamaz kafasına girmişti. Ama profesör sürekli insanlar mutantlarla uyum sağlayabilir diyerek birbirlerine girdiklerini görmüştük 3 bölüm boyunca. 3 bölüm sonrasında The Wolverine filmi geldi. The Wolverine filmi gelince ise konu değişti. Wolverine abimizin geçmiş yıllarına odaklanıldı ve nasıl bu hale geldiğini, neler yaptığını, neler yaşadığını bize anlattılar. Bu filmde Wade Wilson karakterini, Ryan Reynolds abimizi ilk defa gördük ve Deadpool'la ilk defa orada karşılaştık ama o hali Deadpool değildi. Deadpool'dan önce Wade Wilson'dı, sonrasında Deadpool oldu tabi. Bu Deadpool konusunda ileride bakacağız, videonun ilerleyen kısımlarında. Sonrasında ise Wolverine filminden sonra ise X-Men First Class, yani Türkçe ismiyle 1. Sınıf filmi geldi. Bu filmde ise Magneto'ydu, Profesör bunların gençliğine odaklanıldı. Normalde spin-off bir film gelecekti. Film Wolverine filminden dolayı iptal olduğunu söylemiştim zaten. O yüzden buraya yeni bir film olarak geldi ve o spin-off yapacakları filmin konusunun başlangıcını alıp sadece bu filme dahil edildi. Arkasındansa 2013 tarihinde The Wolverine filmi geldi. Burada ise Japonya'ya gittiğini gördük. Neden Japonya'ya gitti, niçin Japonya'ya gitti hiçbir şekilde bize anlatılmadı. Wolverine'in kapıştığı ve orada yaşadığı mücadeleleri konu alındı ve diğer filmlerden ayrı olarak ele alındı. Neyse, The Wolverine filminden sonra ise X-Men Geçmiş Günler Gelecek filmi geldi. Bu film ise 2014 tarihiydi muhtemelen. O zaman geldi. Bu filmde ise mutantlar, insanlarla hani mücadelesi var demiştim ya ilk 3 bölümde. Yani videonun başında. Şimdi ise konusu şöyle oldu. İnsanlar mutantlardan birisini yakalamış. Mystique diye bir mavi kadın var. Onu yakalayınca onun güçlerini almışlar.
Ve nelere dahil etmişler? Robotlara dahil etmişler. Zannettiler ki bu robotlar insanlara mutantlara saldıracak. Ama tam tersi oldu. Hem mutantlara saldırıldı hem insanlara saldırıldı. Dünyanın içinden geçildi ve böyle bir sonla karşılaşınca Wolverine abimizin geçmişe gittiğini ve bazı karakterlerin geçmişe gittiğini gördük. Müthiş oyunculuklar vardı. Ben şahsen X-Men filmlerinin ilk üç hariç diğerlerini sevdiğimi söyleyebilirim. Zaten ilk üçünü ben biraz vasat buldum. Ondan sonraki filmler gitgide üst üste koyarak daha da iyi yerlere gelmeye ve daha güzel olmaya çalışıyorlar ki olabiliyorlar da. Ben buna kesin ve net olarak söyleyebilirim. Tarihler 2016 senesini gösteriyordu. Normalde ilk başta çıkacağı duyurulan ve arkasından iptal edilen ve Ryan Reynolds ve bizim isteklerimiz üzerine film çıkan, normalde film çıkmayacaktı. Ama Ryan Reynolds gizlice filmi sızdırınca Deadpool filmini, bizim gibi hayranlar bu filmin çıkması için çok ısrar etti. Hatta kampanyalar bile oldu. Bu video Deadpool videosu daha uzun olacak. Onu niye en iyisinde ele almayı düşünüyorum. Hem Deadpool 1 hem de Deadpool 2'nin niye en iyisi gelecek. Şu an onu tek bir kere seyrettiğim için kısa bir şekilde ele almak istiyorum. Bu yüzden o video yakında gelecek. Niyetim o. Ama şu an Deadpool ve Wolverine filmi gelmeden bu seriyi bitirmek istiyorum. Deadpool filminde ise şu yaşandı. Wade Wilson abimiz var, tamam mı? Wade Wilson abimizin Deadpool olmadan öncesi hayat hikayesi, aşk hikayesi ve nasıl Deadpool oldu ve Deadpool'dan sonra neler yaşandı komik bir şekilde ele alınıyor. Hem aksiyon hem komedi hem de süper kahraman hikayesini harmanlayarak müthiş bir şekilde bizim karşımıza çıkartıyor. Bir de bu filmin güzel olmasının altına yatan bir neden daha var. Ney mi? Harun Can. Harun Can kim? Hemen size anlatayım. Harun Can abimiz ses sanatçısı. Bayağı iyi. Türkiye'nin tanınır isimlerinden birisi haline gelmiş. Çoğu insan tarafından çok fazla seviliyor. Ben de şahsen çok severim kendisini. Ve onun yaptığı filmleri de adeta direkt izlemek isterim. Çünkü o adam yaptıysa müthiş yapmıştır diye düşünüyorum. Deadpool'u o kadar harika seslendirdi ki sırf onun için bile izleyenler var. Ben şahsen hani çok kişi yapıyor ya, alt yazılı mı izlesek yoksa dublajlı mı seyretsek. Bence her insan bu filmi dublajlı izlemiştir. Hiç kimse gelip de bana burada alt yazılı izledim diyemez. Herkes Harun Can varken kendi sesini dinlemek istemez. Ben de şahsen dublajlı seyrettim ve hala olsa yine dublajlı seyretmeye devam ederim. İyi ki böyle bir film çıkmış. Üçüncü filminden de umudumuz var. O yüzden zaten bu videoyu çekiyorum. Bu filmse bayağı izlendi ve bayağı kişi tarafından beğenildi. Ben şahsen herkesin sevdiğini düşünüyorum. Bana kimse gelip de Deadpool filmi kötüydü diyemez. Ben kimsenin daha böyle dediğini duymadım, duymayacağım da diye düşünüyorum. Daha Deadpool 3 izlemedim. İlk iki filmi için konuşuyorum. Kimse gelip de bana diyemez. Abi Deadpool filmleri gibi diyemez. Affedersiniz ama kimse bana o lafı diyemez. O yüzden ben de Deadpool 3 gelmeden bu videoyu yapıyorum.
Bu videonun niye yenisi gelecek Deadpool 1 ve Deadpool 2. O yüzden kanala abone olmayı da unutma. Hemen reklamımızı da yaptıysak diğer filmimize geçelim. Bir diğer filmimiz X-Men Apocalypse. Türkçe ismiyle X-Men Kıyamet filmi. Bu film 2016'da Deadpool'la aynı sene aynı anda çıkan bir film olarak karşımıza çıktı. Normalde bu filmin konusu şu. Kısaca net söyleyeyim. Bir tane yaratık var, tamam mı? Apocalypse adında. Oscar Isaac oynuyor ama onu biliyorum. Film bittikten sonra öğrendim onu. Neyse. Bu adam kaç yıldır yatıyormuş. Bir yere mahzenin gibi bir yere tıkmışlar bunu. Sonra geri gelmeleri için dua ettiler. Bilmem bir şeyler daha yaptılar. Orayı ilk izlediğim için anlayamadım. Bir dahaki izlemelerinde artık bir dahaki incelemede daha detaylı bakarız. Bu adamı oradan çıkartıyorlar. İnsanları kuma çeviriyor. Mutantlara da iki seçenek sunuyor. Ya benimle ol diyor. Çünkü onunla olursan sana ekstra güç verecek. Ya da diyor ki benim karşımda ol. O kadar güçlü ki bu adam. Karşısında Magneto, Profesör ve bunun gibi daha niceleri hep beraber saldırdı. Öyle yendiler bu adamı. Videonun burasına kadar geldik ama siz inşallah şey değilsinizdir. X-Men filmlerini kronolojik zamana göre incele. Ona göre sırala. Çıkış tarihlerine göre değil. Bana geliyor adam şey yazıyor. Kanka diyor, X-Men'leri kronolojik sıraya göre sırala diyor. Eğer siz de bunlara inanıyorsanız şu an Deadpool Wolverine filmi geliyor bildiğiniz üzere. Orada Wolverine karakteri var. Ama kendisi Logan filminde öldü. Bunu bana açıklayın o zaman. Bak açıklayamazsınız. Filmleri çıkış tarihine göre izlemeniz lazım. Yoksa kronolojik zamana göre izlerseniz Deadpool Wolverine filmini izlerken Logan filmini izlememeniz lazım. Yani demem o ki şimdi ise Logan filmini ele alıyoruz. Logan filmi 2017'de çıktı. Wolverine'in son filmi ve final filmi olarak karşımıza çıktı. Burada kız çocuğunun olduğunu öğrendik. Onun gibi güçlere sahip, tek farkı buradan 3-4 tane çıkıyor ya, onda 2 tane çıkıyor. Bir de ayağında da çıkıyor. Dişi olduğu için öyle çıkıyormuş kız çocuğunda. Ben şahsen bu kız çocuğuna da özel bir film gelmesini veya dizi gelmesini isterim. Bu filmde o kadar güçsüzdü ki Wolverine abi. Yaşlanmış ya. Güçlerini mi kaybetti? Ne oldu anlamadım ama ben. Bunun niye yenisini çektiğinde orada yine konuşacağız. Adam bildiğin yaralarını bile tedavi edemiyor hale geldi. İkinci filmde de aynısı oldu ama içine bir şey takmışlardı. Onu çıkartınca güçlerini geri yerine almıştı. Ama bu filmde öyle olmadı. Bildiğin bu filmde kendisinin öldüğünü ve mezarının bile olduğunu gördük. Sonunda benim için X-Men evreni artık bitti. Bu filmlerin hepsini seyrettim ve son filmimiz olan Dark Phoenix filminin de rezalet bir yapım olduğunu söyleyebilirim. Şimdi diyeceksiniz neden rezalet? Bildiğimiz üzere bizim güçlü şeylerimiz vardı filmde. Ne bileyim, profesör gibi. Profesörün bir zihin okuma şeyi var ama Abi, Magneto bildiğimiz kadarıyla X-Men'in en güçlüsü. Benim gözümde. Bu filmde ise Jean adında bir kız var ya hani. İleride Wolverine'le de manita oluyor. Sonra gözünden ışın atan bir tane adam daha var ya. Onunla da sevgili oluyor. Heh, o kadını hatırladınız. Bu kadın geçmişine odaklanıyor. Geçmişinde ailesiyle travmalar yaşamış. Travmalar yaşadıktan sonra ise kendine gelememiş. Sonra babasını tekrar bulmak için zihninde bir şeyler daha oldu. Neyse, konu bu değil. Bu kadın çok güçleniyor. Artık bizim mutantlara saldırıyor ve herkese saldırıyor. Raven'ı da öldürüyor hatta, mavi mistik olan var ya hani. Bunu bile öldürüyor. Konu böyle olunca bizim mutantlar buna saldırıyor. Mutantları yeniyor. Sonra önüne çıkan herkesi yok ediyor. O kadar güçlü gösteriliyor ki karşısında kimse duramıyor yani. Magneto bile bak. Magneto bile duramıyor karşısında. Onu demeye çalışıyorum. Bu film kesinlikle rezalet. Aklımda bu filmin niye en kötüsünü çekmek var ya da sade bir incelemeyle noktalamayı düşünüyorum. X-Men evrenlerini Deadpool Wolverine filminden sonra bakmayı düşünüyorum ama şöyle birkaç gün kendime ara vermem lazım. 2 gün falan, 2-3 gün. Çünkü bayağı X-Men filmi seyrettim ya artık. X-Men'lerin tekrar görmek istemiyorum çünkü çok saçma bitti sonları. Deadpool Wolverine filmini izleyeceğim. Deadpool'u X-Men'lerden ayrı tutuyorum. Oraya girmeyelim sakın. Yarınsa Deadpool Wolverine filmi geliyor. Ha, bir de şey filmi varmış. Yeni Mutantlar filmi diye. X-Men adını kullanıyor. Keşke kullanmasaydı. X-Men adını kullandı diye seyredildi. Şahsen X-Men adını kullanmasa bu film kesinlikle seyredilmezdi. Film zaten rezalet. Bu filmi izlemek bile istemiyorum. 2 saatlik yapım, 1 saatini izledim. Bu gına geldi artık. O yüzden bu yapımı da izleyesim yok. X-Men'lerden bağımsız sizin de izlememenizi tavsiye ediyorum. O zaman yarınki Deadpool ve Wolverine filmi geldiğinde burada incelemesini yapmayı düşünüyorum. Spoilersız bir şekilde. Kanala abone olmayı unutma. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.